Fatih Selim denizde kolluklarıyla ve kolluksuz çok güzel yüzmeyi öğrendi. Şimdi size yüzme öğreteceğiz. Arkadaşlarımız da bakalım bizimle beraber yüzmemizi beğenebilecekler mi? Anneciğim hadi göster bakalım neler neler yapıyorsun, marifetlerini bir görelim. Hopluyor, zıplıyor, yatıyor, dalıyor. Ay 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 ne güzel. Bak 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 bak. Fatih Selim'in yüzme şekillerine bakın. Balık balık, Yunus balığı. <laughs>
Bak ben ben
Yat bakalım. Yatabiliyor musun? Oo, ne kadar güzel yüzüyor benim oğlum. Yatıyor evet, bakın çocuklar ayaklarını da kaldırabiliyor böyle. Yatak gibi yaptı denizde. Ay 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 şu hareketlere bak.
Bakın.
Heh, göster. Fatih Selim'in yüzme hareketlerine bakın ne kadar güzel. Heh. Oley! <laughs> Biz tatile geldik çocuklar. Bakın burada kaydıraklar var. Sonra güzel bir sıcacık su var. Denizin içi sıcacık. Fatih Selim ve Yusuf çok eğleniyorlar. Oyuncaklarımızı getirdik. Kolluklarımızı taktık. Güzel güzel eğleniyoruz. Fatih Selim ya, suları atma sakın bana anneciğim. <laughs> Aa, süper. Fatih Selim'le babası denizin içerisinde koşma oyunu oynuyorlardı. Dalgalar onları kovalıyor. Bakın dalgalar nasıl geliyor, gördünüz mü? Yakalayacak Fatih Selim'i babası. Denizin dalgaları Fatih Selim'le babasını kovalıyor. Bak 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 dalgalar nasıl geliyor. Aa, şuraya bakın.
Ayak izlerini çıkaralım, ayak izlerini çıkaralım gel.
<laughs>
Bak. Ay gitti. Ayak izimiz çıktı annesi.
Sular onları kaybediyor bak, gördünüz mü?
Ay kayboldu gene.
<laughs> Sular onları kaybetti.
Benimki çıktı. Bak benimki kocaman.
Bakayım. Fatih Selim'in de kocaman ayak izi var.
Bak kocaman.
Dalgalar geliyor, kaçın.
Kaçalım hadi.
Kaçın, dalgalar geliyor.
Balıklar var, balıklar. Bak balıklar var.
Bakayım balıklara. Küçücük küçücük balıklar var içinde.
Bak burada küçük balıklar var. Bak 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 bak.
Ay nerede?
Kum balıkları var orada.
Nerede balıklar?
Bak şurada gidiyor.
Bakayım ben de görebilecek miyim? Burada mı balık var?
Bak bak orada bir sürü balıklar var.
Yok, bu göremiyorum ben balıkları.
Balık, bir tane mavi balık var burada.
Fatih Selim balık olmuş. Hamsi balığı.
Ne oldu?
<laughs> Evet, orada ot var anneciğim.
Ot var orada.
Bakın.
Gördüm. Oo, yüzüyor benim oğlum. Nasıl gidiyor bak oraya doğru. Ay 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 ay.
Birazdan gideceğiz.
Dalgalar bizi yakaladı.
Hadi şimdi denizden çıkalım gel.
<laughs> Oo.
Havuza doğru.
<laughs> Ne kadar güzel oynuyorlar bunlar böyle. Denizin tadını çıkartıyor Fatih Selim. Yaz tatiline geldik biz çocuklar. Bakın çok eğlenceli günler geçiriyor benim oğlum. Babasıyla denize giriyor, havuza giriyor ve kocaman kaydıraktan suyun içine böyle hop diye kaydı. Burnuma su kaçtı, ağzıma su kaçtı demiyor hiç. Korkmuyor sudan. Çok oyuncu.
Hadi gel suya atlayalım mı?
<laughs> Hadi atla Fatih Selim, atla suya.
Koşalım suya atlayalım.
Koş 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 koş. Bakalım suya nasıl atlayacak Fatih Selim, bakalım mı? Bak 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 bak. Ay çok güzel. <laughs> Yüz anneciğim, yüz yüz. Gözleri yandı tuzdan. <laughs> Hadi atla. Atla anneciğim suya. Bekle babası, bekle, atlayacak çocuk. Hazırlanıyor şimdi. Bak. Nasıl atlıyor? Hoppa. <laughs>
Ben de atlıyorum Fatih Selim.
Bak babası da atlayacak şimdi. Fatih Selim baban da atladı. Oo süper. <laughs> Babası da yüzüyor. Fatih Selim de yüzüyor. Hadi atla anneciğim. Oley. <laughs> Hadi birlikte atlayın şimdi. Hadi birlikte atlayın şimdi. Hoppa. <laughs> Hoppa. Gözün mü yandı anneciğim? Tuzlar gözünü yaktı benim oğlum. Ben onun gözlerini sileyim hemen gidip.